Oy!
Oy.
Sende hack var.
Yapma hadi.
Selam arkadaşlar. Bugün, bugün Türkiye Yasuo birincisiyle V S atacağım. Ben Yasuo'ma güveniyorum. Kendisi West'te çok yüksek elolarda oynuyor. Challenger olacakmış. on L P ile kaçırmış. Şu an Challenger olacak.
<laughs> Yakınız abi, olacağız.
Tüm ürünlerimiz, siperlerimiz hayalete kadar hepsi aynı tutuştur girmedik bilerek. Daha şekil üşkülü olsun diye. Evet, bol şans diliyorum.
Bol şansa ihtiyacın olacak abi.
Bak göreceksin. Yılla, yıllarımızı verdik, yıllarımızı.
<laughs>
Gördün mü ha? Birinci birinci söker mi bize? Anam konuşamıyorum. Ya kardeş.
Of. V S'ye bak.
Ya. <laughs> Nasıl oynuyorum?
<laughs>
Güzel oynuyorum ama değil mi?
Güzel abi.
Uy. Can almak var. Anam alsaydım keşke. Söyleyene kadar. Allah, burada bir kaybettik sanki. Araya geçeyim vurama. Oğlum elim ayağıma dolaştı, ben kabul etmiyorum. Neyse şöyle yapalım, kaçalım. Hayalet bastık bile, yemin ediyorum. Uf. Tamam. Yok zam bundan hızlı oyun. Aa! Tamam kaçtım kaçtım. Flash atsa bile yetişemez şu an. Ee, tabi tabi.
Ha, ge- ha çoktan atmışsın. Ben gözükmüyor ki bende. <laughs>
Baba ani karar verdim verdim. Bekledim mi yapamıyorsun bir şey. Biraz düşünerek oynadığımız için kaybettik. Başta iyiydik. Gel. Aha. altı altı. Oo, ben olacaktım. Ben kabul etmiyorum. altı olsaydım kesmiştim. Hazır mısın ölmeye?
Alırım abi.
Bak hafife alma beni. Vallahi gelir keserim ha.
Tamam abi.
Aa! Nasıl bildin o hareketi yapacağımı? E Q atacaktım, sen bana kaydın.
Yıllar tecrübe. Tecrübe. <laughs>
Vallahi kesiyorduk lan. Aha güzel koydum.
Geliyor.
Lan dedim minyona kayarsın dedim, kaymadın ya. Aa, ters yaptım bu sefer psikolojiyi. Aha vurdum lan.
Of.
Oy.
Kafama geldi. Öldüm lan, dört seviye Q neymiş öyle?
Baba. Heyecan dorukta. Ben sana kayarsam sen bana kayacaksın.
Oo can can.
Rekabet. Hayır hayır, alma, almak yasak.
Nasıl, ne demek yasak?
<laughs> Tamam, sıkıntı yok. Güzeliz. Minyonlardan uzak duracağız. Öyle bir şey yok. Zınk. Aa, <laughs> gelemem. Gelemem.
Bileceksin.
Gelemem. Minyonlar var. Artı bir yüküm var. Aha. Eyvah öldük beyler.
Can tarafına da hop.
Ah be! Ulan bir ya gene kesemiyordum da. Ama bak Q'nu bekletiyorsun dedim. Kandırayım seni, arkana geçip arkadan kaçayım. Güzel. Evet beyler, güzel başladık. Kötü bitirdik. Hemen ikinci V S'ye geçiyoruz. Bu arada Hanso'nun kanalına abone olmayı unutmayın. V S'te yüksek elo maçları atıyor. Profesyonel oyuncular falan geliyor. Kanalına da Hanso yoruma da sabit olacaktır.
Ah.
Yapayım Ayşe. <laughs> Evet arkadaşlar, ikinci Yasuo V S'sindeyiz.
<laughs>
Kuleden hasar yedi zaten, orayı gördünüz. Bana avans mı verdi ya da bilmiyorum. Kanka bir dur kayayım be. Bak minyonlara gideceğim hemen, farkında. Tehlikeli.
Biliyor bu çocuk.
Aynen.
Yasuo ilk defa deniyorum. Ben de heyecanlıyım.
Aha, aha, lan tam sevinmiştim yemin ediyorum hortum vurdum diye. Baba bir dur baba. Baba naz olacak bu iş. Aha beyler plays yaptım. Zınk. Yok baba, adam yerinde durmuyor. İmkansız. İmkansız, bu adamı yenmem zor. Ama imkansız değil. Zınk, hortum açacak. Açmadı lan. Vay be. Tamam öndeyim lan sanki. Hortum açtın, nasıl değdiriyorsun sen onu bana? Söyle bakayım.
Abi.
Ama hocam hortumun yanına girmek yok, yasak. E, aha, <laughs> en sevmediğim olay ya.
<laughs>
Şey olayını çok güzel yapıyorsun. Minyona kayıp Q atıyorsun ya. O olay çok güzel. Beklenmedik oluyor.
Zaten beklenmedik olmak lazım ya.
Dur telefonum çalıyor. Tamam geri çıktım. Zınk. <laughs> Bunu bilerek yedin ha. Yo bilerek yemedin. Ben saymıyorum. Hakkımla vurdum.
Hile <laughs> var. Ben telefon çalınca bekledim. Dedim abim dedim. Bekleyeyim dedim. Açar belki dedim.
<laughs> Evet şimdi bir şeyler yapacak. altı level oldu. Ama benden beklenmedik bir şey görecek birazdan.
E, Q flash mı geliyor?
Yok o ne? O nasıl yapılıyor?
Of!
Lan niye olmadı?
Of!
Lan! Seni buradan kesersem ne veriyorsun? Oğlum niye? Şekili kesecektim ha.
<laughs>
Gerçi o hasarım yetmezdi büyük ihtimal ama.
Güzel denedin diyelim abi.
Bak E Q attım, düz vurdum. E attım, ulti attım. Yere indin sen.
E, E Q flash'ı bilmiyorum demem de hep beni <laughs> soruyorum yok diyor.
Sende hile var. Sen niye, sen niye kalkmadın söyle bakayım. Allah Allah. Gel gel üçe gel. Bak vallahi güzel oynuyorum ama sende bir şeyler var. Görev yöneticisini, görev yöneticisini aç.
Ne var abi?
<laughs> Evet arkadaşlar.
<laughs>
Çekirge bir kayar, iki kayar.
Üçte kayacak mı?
Çok kısa böldüm. kırk kişilik çekiliş var şu an arkadaşlar. Sadece benim. Gördüğünüz gibi sol tarafta çıkma olasılığı çok yüksek. Açıklama yorumdaki linkten kayıt olup şartsız koşulsuz çekilişe katılmayı unutmayın. Bunun harici on bin R P'lik çekilişimiz de var. O da sağ tarafta. Onun haricinde başka yayıncıların da çekilişleri var. Hepsine katılabiliyorsunuz ve hepsi ücretsiz. Hiçbir şart istemiyor. Bak bu çekilişi özel yaptırdım. Daha çok kişiye çıksın diye. Şanslı mısın? Onu test edersin. Harbi diyorum. Gelip katılmanız benim için çok önemli. Çok teşekkürler ve onun dışında tabii ki hesap nokta com nokta tr'de en uygun fiyatlar. Neden mi? Komisyon çok az. R P fiyatları karşınızda, istediğiniz yerle karşılaştırabilir. Boşuna kazıklanmayın. Bas bas bağırıyorum Mustafa Sarıgül gibi. Açıklama yorumdaki linkten kayıt olursanız bana da destek vermiş olursunuz. Çok teşekkürler. Devam edelim. Baba ciddi oynuyorum bak. Bak ciddi oynuyorum. Diyeceksin ki ogün hile mi açtın diyeceksin.
Gördün mü hareketi?
Ah!
Baba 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 adama aman vermiyorum. Adam nereye attı lan onu?
Lan arkaya atarsın dedim de.
Lan flash atacağın yere attım biliyor musun? Nasıl?
Abi.
Şşş, kandırdım seni.
<laughs> Mind control.
Oğlum flash atacaksın sandım. Sen... Aha vurdum lan. Beynimi yakıyor hacı. Seninle oynarken tahmin etmek çok zor.
Dur ben ölürüm.
Bak geleceğim şimdi, flash atacaksın tamam mı? Orada öleceğim. Dövdüm. Bu, bu, bu başarıdır bence. Zınk. Ah onu yesen öldün lan. Ben de basarım. Lan oğlum o. Abi az önce az önce yeniyordum. Lan oğlum dur. Dur evimdeyim, dur gelme. <laughs> Lan. Dur bunu ben alayım. Abi benimki vurmuyor, seninki vuracak da ha. Aha vurdum.
Na
Tamam eşitledim. Hatta öndeyim şu an beyler.
oyuna bildiğin sistem ederek şey yaptın abi.
Vallahi abi nasıl tutturdun onu ya? Neyse kaçayım ben. Kandırdım. Vallahi kestim lan.
Ah, lan oğlum.
Vay.
<laughs> Bu güzeldi.
<laughs>
Flash'ı atamadım. Arkana atacaktım.
Ne oldu ya, çıktın mı? <laughs> Ne oldu?
<laughs> Çünkü <laughs>
Üçün birini aldım. Okey. Okeydir. Yeterli. Evet arkadaşlar şu an durum iki bir. beşte bitiyor. Yani hesap yaparken dalma bak. Beynim zaten şey. Seninle uğraşayım bir yandan.
Yok abi.
Haksızlık.
Artık bitti.
Ama hocam dur. Abi bak Q atamı.
Artık bitti.
Ben gidiyorum. Ben ben gidiyorum. Hayret basıyor bir de utanmadan. Oo öldü.
Kalkan geldi.
Vallahi kalkan sağ olsun. Baba kayacak, vuracak şimdi bana. Kule vur, kule vur. Kule vur. <laughs> Dur manam da olsun.
Mana?
<laughs>
<laughs> Soru işareti bir anda.
Baba şimdi bak milyonlardan gelip bana kayacak. Mana önemli o yüzden. Yaklaşamıyorum. Ha. Yedim oğlum seni, yedim.
Dur ikinci canı da alın da abi yersin.
Ha.
Ee. <laughs>
Ha.
Aha.
Kandırdım. Ne aha. Şimdi kayacağım bana biliyorum. Hortumum da var. Evet. Aa, kule öldürürse öldürür seni. Öldüremezse bilmiyorum. Önce kalkanımı almaya çalışıyorsun. He, biz de kayıyoruz. Biz de geçtik o yollardan. Yemezler. Kayacaksın tekrar. Ya aslanım. Bir daha kayacaksın.
Oyunu okuyor okuyor.
Hayır. Çözdüm seni. Oradan kayacağım buraya. Pingim gözükmüyor sende de. Hop ben de atayım sana. Şimdi gelmeye şahbet getir. Çünkü öldün. Hortum W'm var mı? Varmış. Kesiyordum ha.
Milyonlar çok birikti. Level alamıyorum.
<laughs> Gelme. Gel gelme. Ben gidiyorum canım.
<laughs>
<laughs> Neyse şu an hala bir şansım var bak. Canlarımız eşit.
Şu an eşitiz ya.
Evet. Tabi. Tabi tabi tabi. Kandırdın ha. Kanmam. Kandıramam beni. Sende var bizde yok. Ama hocam.
Ah. Gel. Aha geldi lan. Abi adam o ultiden çıktıktan sonra Q yemiyor. Gene hareket ediyor. Şaka gibi ya. İndiğim gibi Q spamlıyorum. Onu da yemiyor adam. Kayma. Aha kalkanım var.
Şu an avantaj sensin abi.
Evet avantaj bende şu an. Ne oldu? Nereye kaçacağım? Bak işte baba E Q atamıyorsun bu yüzden minyon yokken. Çünkü o da bana kayıyor. Yanlış bir cümle oldu ama.
<laughs>
Bu maç benim ya. Ulan nasıl attın? Niye gelmedin? Kule vurur diye mi?
Geleceğim geleceğim. <laughs> Geleceğim.
<laughs> Ne oldu? Ha? Olacak mı sandın? Bence sen uykuya erken daldın. Niye kaçıyorsun ya? Ah lan tutuyordu lan.
<laughs>
Aha. Abi gelmiyor da yaklaşmıyor da. Halet bastım tutuştur atacağım diye.
Ah! Ulti basamadım.
Ne yapacağım? Ah lan lan.
<laughs>
Kesiyordum lan. <laughs>
Bak bu, bu mükemmeldi. Bu gayet güzeldi.
Oh. Baba ben de bir T R ikincisi olmayı hak ediyorum bence.
<laughs> Yan hesap kasmazsam abi.
<laughs> Ne oldu? dört bir oldu değil mi? Yok üç üç bir oldu son V S.
Bu güzeldi ama.
Aynen.
Sanırım beş beş tane mi tutuyoruz?
To- toplam dört beş atıyoruz. Niye beş atıyoruz onu da bilmiyorum.
O zaman last. Bilmiyorum.
<laughs> Bu sefer yeneceğiz.
Sen dedin yapıyoruz işte.
<laughs> Son V S tutuştur alalım. Hayaleti bırak. Evet arkadaşlar son V S'miz. Bir adım daha atsana. Abi çizgiyi geç. Bir adım daha at. Bir tane daha. Bir daha at kule vurmazsa elli R P.
<laughs>
<laughs>
Kaç R P abi? elli R P mi? <laughs> İyi ki vurmuş ya. Sadaka gibi.
Ona Riot'a ticket at veriyor zaten elli R P. Oradan isteyecektim. <laughs> Tamam önde başladık. Şimdi adam ne yapıyorsa aynısını yapıyoruz beyler. Bak kaydı ben de kaydım. Bana kaymadı ama olsun. Bak aldım lan bu V S'yi. Aldım şu an söylüyorum. Aldım aldım. Baba hortumunu... Aa tutuştur girmiştik değil mi biz? Oğlum niye ben öldüm? Gene bir şey yaptın ha.
Ben öldüm abi. Ah.
Aha yedi. Tamam aldık beyler. Hortum şeyi var. Niye vurmadı o sana? Tutuştur attı. Açıyoruz. Oy!
Ay. <laughs> Yapma abi.
Sende hack var.
Burada söylemeyecektik.
<laughs>
Eline sağlık abi. Ben de eğlendim.
Vallahi. Evet arkadaşlar Hanson'u yani Bekir'in kanalı da yorumlarda olacaktır. Zaten adını da şu an ekrana koydum kanalı da. Oradan da gidebilirsiniz. Harbi dehşet Yasuo oynuyor. Yasuo mainlere görsel şölen izlemek isteyenler gidebilir. Öpüyorum sizi. Videoyu beğendiyseniz de aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı, sağdan dünkü videomuza gitmeyi unutmayın. Yarın görüşürüz. Bay bay.